Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size TYT Matematik 2023 TYT Matematik konularından oran ve orantı konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. Hemen başlıyoruz ilk soruyla. Bir okulda kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı 2 bölü 5, erkek öğrencilerin sayısının tüm öğretmenlerin sayısına oranı 9 bölü 4'tür. Buna göre bu okuldaki tüm öğrenci ve öğretmenlerin sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Kızların oranı, kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı eşittir 2 bölü 5'miş. Bu verilmiş bize. Bir de erkeklerin sayısının öğretmenlerin, okuldaki öğretmenlerin sayısına oranı da 9 bölü 4 olarak verilmiş. Burada erkeklerin ortak olduğunu görüyoruz buradaki orantıda. Öyleyse burada bir eşitleme yapmamız gerekiyor. Bunu 9 ile, bu kesri de 5 ile genişletirsek eşitlenecektir. Buradan eşittir diyoruz. 9 kere 2 18, 9 kere 5 45. Erkeklerin oranının, kızların oranının, erkeklerin oranının oranı kızların sayısının erkeklerin sayısının oranı 18 bölü 45'tir diyoruz. Burada da 5 kere 9 45, 4 5 kere 4 20'dir. Bunu bulduktan sonra kızlar için, kızların sayısı için 18K diyebiliriz. Erkeklerin sayısı için 45K ve öğretmenlerin sayısı için de 20K diyoruz. Bunların toplamı kızlar artı erkekler artı öğretmenler eşittir. 18, 5, 13, elde var 1, 2, 4, 6, 2 daha 83. 83K oluyor. Yani bu okuldaki tüm öğrenci ve öğretmenlerin sayısı 83'ün bir katı olması gerekiyor. Seçenekleri de incelediğimizde 83'ün katı olan 415'i görmekteyiz. Çünkü 83 çarpı 5 eşittir. 5 kere 3 15, 5 kere 8 40, 41. 415 olduğunu görüyoruz. İkinci sorudayız. Birbirine bağlı X, Y, Z çarklarından X çarkı dakikada 3, Y çarkı dakikada 5 ve Z çarkı ise dakikada 6 tam dönüş yapmaktadır. Çarklardaki toplam diş sayısı 1050 olduğuna göre X çarkının diş sayısı kaçtır? Şimdi bu çark ve dişli sorularında çark sayısı ile diş sayısı ile dönüş sayısı ters orantılıdır. Onun için ters orantıda X X çarklısının diş sayısına x dersek, ki öyle dememiz gibi x çarkı dakikada 3 dönüş yapıyorsa bu 3 ile çarpacağız. Ters orantılı olduğu için çarpıyoruz. Y 5 dakikada 5 dönüş yapıyor. Onu da 5 ile çarpıyoruz. Z'yi de 6 ile çarpıyoruz. 6 dakikada dönüş yapıyor. Bunların orantı sabiti 3, 5 ve 6'nın ortak katlarının en küçüğü olan 30K'ye eşitleyelim. Buradan x eşittir 10K, y eşittir 6K, çünkü 3'ü 30'u 3'e böldüğümüzde 10, 30K'yi 5'e böldüğümüzde 6, z eşittir 30K bölü 6'dan 5K olacaktır. Bunların toplamı x artı y artı z 16, 5 daha 21K edecek. Biz 21K'nin x artı y artı z'nin 1050 olduğu soruda bize verilmiş. 1050 eşittir 21K diyoruz. Burada 1050'yi 21'e böldüğümüzde 5 kere 1 5, 5 kere 2 10 diyoruz. Şu sıfır da buraya geçiyor. 50. K'yi 50 olarak bulduk. K eşittir 50. Bizden istenen X çarkının diş sayısı. X çarkının diş sayısı 10 çarpı 50'den X eşittir 500 olarak X çarkının diş sayısını buluyoruz. Bunu da A seçeneğinde görmekteyiz. Üçüncü sorudayız. Siyah ve beyaz kareler kullanılarak şekildeki gibi bir süsleme yapılmıştır. Bu süslemede toplam 153 kare bulunduğuna göre siyah karelerin sayısının beyaz karelerin sayısına oranı kaçtır diyor. Şimdi burada belli bir kural yakalamamız gerekiyor. Burada bir boşluk var. 2 siyah, 1 beyaz, beyaz, 1 beyaz, 2 siyah. Tekrar beyazla başlıyor. Beyaz, 2 siyah. Böyle devam ediyor. Yani şunu diyebiliriz ki 4 beyaz ve 4 siyah olan 1, 2, 3, 4 beyaz, 1, 2, 3, 4, 4 siyah olan şuradan böldük. Yani burada 4 beyaz var, 4 siyah var. Aynı şekilde beyazla başladı. Yani şurada da bir kare olduğunu, kareler olduğunu varsayarsak şurada şu alttakilerin şu ikisinin siyah olduğunu göreceğiz. Yani sonuçta burası da aynen bir dörtlü de burada oluyor.
Yani 4, 4, 8'li diyeceğiz daha doğrusu. 8'li. Ve sonra burada bitiyor. Burada bitiyor. Burada artı bir tane var. Artı bir tane beyaz var. Şimdi buradaki toplam 153 kare bulunuyorsa eğer bu 153'ten 1'i çıktığımızda 152 tane kare olacak. Yani şu 1'i çıktık. Burada kaç tane 8'li var diye bakacağız. Kaç tane 8'li kareden oluşmakta. Öyleyse buradan 152'yi 8'e böldüğümüzde 1 kere 8 8. Burada kaldı 7. 72'de 8. 9 kere diyoruz. 9 kere 8 72. Yani 19 tane 8'li grup var diyoruz. 19 tane 8'li grup var. 19 tane 8'li grup varsa eğer bizden istenen siyah karelerin sayısının beyaz karelerin sayısına oranı idi. Siyahların beyazlara oranı diyoruz. Siyah kare 19 tane 8'li grup varsa her grupta da 4 tane siyah vardı. 19 çarpı 4 diyoruz. Ve beyaz kaç tane var? Yine 19 tane grup var. 4 tane de beyazımız vardı. Yalnız şurada bir tane beyaz daha var. Bunu da buraya ekliyoruz. İşlemin sonucu 19 kere 7 70, 19 kere 4 76'dır. 4 kere 9 36, 4 kere 1 4, 3 daha 76. Burası da 76 bir daha 77 olacaktır. Yani işlemimizin sonucu 76 bölü 77, o da E seçeneğinde görülmekte. Dördüncü sorudayız. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır diyor. A artı B artı C'nin A artı B'ye oranı 3 bölü 4'müş. 4A artı 4B artı C bölü A artı B artı B eksi C ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı yapacak olursak ilk baştan 4A artı 4B artı 4C eşittir 3A artı 3B'ye eşittir deriz ilk başta. Şimdi burada 4A artı 4B diye bir ikili var. Peşinde C var. Öyleyse biz şu 4A artı 4B'yi bir yalnız bırakırsak 4A artı 4B eşittir. Şu 4C'yi de bu tarafa atalım. 3A artı 3B eksi 4C olacaktır. Şimdi aşağıdaki ifadede 4A artı 4B gördüğüm yere 3A artı 3B eksi 4C'yi yazacağım. Yazıyoruz. Şöyle ok işaretiyle getirelim. Burada 4 artı 4B gördüğüm yere 3A artı 3B 3A artı 3B eksi 4C artı C bölü paydayı da aynen yazıyorum. A artı B eksi C eşittir. Burada bir düzenlemeye gidince 3A artı 3B eksi 4C artı C'den eksi 3C olduğunu görüyoruz. Paydada da A artı B eksi C var. Yine şuradan devam edelim. Burada 3 parantezine alırsam pay kısmını A artı B eksi C olacak. Paydada da yine A artı B eksi C var. Dikkat ederseniz pay ve paydadaki bu ifadeler sadeleşecek. İşlemin sonucu da eşittir 3'tür diyeceğiz. 3 de A seçeneğinde görülmekte. Beşinci sorudayız. Sıcaklık ölçü birimlerinden olan Fahrenheit ile Celsius arasında doğrusal bir ilişki vardır. 14 Fahrenheit derece eşittir eksi 10 santigrat derece Celsius derece. 41 Fahrenheit eşittir 5 Celsius olduğuna göre 25 Celsius kaç Fahrenheit'tır diye bize soruyor. Şimdi buradaki 14 Fahrenheit'ın eksi 10 Celsius'a eşit olduğu, 41 Fahrenheit'ın da şu ok işaretle gösterelim, 5 Celsius dereceye karşılık geldiğini söylüyoruz. Burada 14'den 41'e Fahrenheit kaç Fahrenheit artmış? Buna bir bakalım. 14 ile 41 arası 14, 27. 27. Şöyle diyelim. Artı 27. Burada da ona karşılık Celsius ne kadar artmış diyoruz. Burada da 15 artı 15. 27 Fahrenheit. Burada da 15 Celsius artmış. Şimdi bizden istenen 25 Celsius'tu. Şuraya 25 Celsius yazıp şuraya da X Fahrenheit diyelim. Yani Celsius 20 artarken 5'ten 25'e artı 20 Celsius artarken burada ne kadarlık bir artış olacak ona bakalım. Burada A Fahrenheit artıyor olsun. Şimdi şu ikisini kullanacak olursak, yani ya da bir daha yazalım şuraya. 41 Fahrenheit, 41 Fahrenheit ya da öyle değil. Şöyle diyelim bir dakika. Şimdi şurayı kullanalım. Yani 27 Fahrenheit artışta 15 santigrat Celsius derece artıyorsa bu orantıyı kullanalım. Yani 27 Fahrenheit'da 15 Celsius artıyorsa 20 Celsius'luk bir artışta A Fahrenheit artar diyelim. Buradaki doğru orantıyı kullanalım. Burada doğru orantıda A ile 15'in çarpımı.
A çarpı 15 eşittir 27 çarpı 20 olacaktır. Buradan sadeleştirmelerimizi yapacak olursak 5'e bölünür 3, 25'e bölünür 4 diyoruz. Sonra tekrar 3 3'e bölünür 1, 27 3'e bölünür 9. A eşittir 36. 4 9 kere 4 36. A eşittir 36 Fahrenheit'lik bir artış olacak. Öyleyse bizim şurada 41'in üzerine x'i bulmak için 41 Fahrenheit'ın üzerine artı 36 Fahrenheit eklediğimizde eşittir işlemin sonucunu 41 artı 36'nın 77 Fahrenheit olduğunu buluruz. 25 Celsius 77 Fahrenheit'a denktir diyoruz. Onu da D seçeneğinde görmekteyiz. 6. sorudayız. 1 bölü 4500'lük bir haritada iki şehir arasındaki mesafe 15 cm olarak ölçülmüştür. Haritanın ölçeği 1 bölü 5000 olsaydı bu mesafe ilk ölçüme göre kaç santimetre kısa olurdu diyor. Biz bu gerçek uzunluğa yazalım şöyle gerçek uzunluk. Gerçek uzunluk eğer x santimetre, evet x santimetre olsun diyelim. Gerçek uzunluk x santimetre ise 1 bölü 4500'lük haritadaki mesafe ne kadardır? Bunu bulalım. X çarpı 1 bölü 4500 diyoruz. Bu 15 santimetreye karşılık geliyormuş. 15 santimetre. Buradan da x'i hiç çarpma işlemi yapmayalım. X eşittir 15 çarpı 4500 olarak yazalım. Gerçek uzunluğumuz x çarpı 4500 santimetre olsun. Şimdi bu gerçek uzunluk 1 bölü 5000'lik bir ölçekli bir haritada yazıyoruz. 15 çarpı 4500 santimetrelik gerçek uzunluk çarpı 1 bölü 5000'lik bir ölçekli haritada eşittir. Bu kaç santimetreye denktir? Bunu bulmamız gerekiyor. Tabii burada sadeleştirmeler yapalım ilk başta. Şu iki sıfırı bir götürelim. Sonra 50'yi 5'e böldüğümüzde 10 olur. 50'yi 5'e böldük 10. Buradan da 15'i 5'e böldük 3 olsun. Sonra tekrar 10'u 5'e bölelim 2 olsun. 45'i 5'e bölelim 9 olsun.
Sonuçta bu işlemin sonucu 3 kere 9 27 bölü 2 olacak. Bu da 13,5, 13,5 santimetreye karşılık gelecek. Yani ilk ölçüme göre kaç santimetre kısa olurdu diyor. İlk ölçümümüz bizim ne kadardı? 15 santimetreydi. Buradan 15'ten 13,5'e çıktığımız zaman 1,5 santimetre, 1,5 santimetre kısa olur diyoruz. Onu da B seçeneğinde görmekteyiz. Bu videodaki son sorumuz, 7. sorumuz. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir C, E bölü F ve o da eşittir 4 bölü 7. 4B eksi 2D artı 3F eşittir 28 ve 4A artı 3E eşittir 24 olduğuna göre C değeri kaçtır diyor, soruyor bize. Şimdi burada 4B eksi 2D ve 3F'yi görüyorsak bunlar buradaki 3E ile 3F aynı kesirde. Sonra A bölü B'de aynı kesirde. Yani buraya benzetmeye çalışabiliriz. Buraya benzetebilmek için bu orantıyı, bu oranı 4 ile genişletelim. C ile D'nin olduğunu da eksi 2 ile genişletelim. Eksi 2 ile E ve F'yi de 3 ile genişletelim. Bunu genişlettikten sonra şimdi tekrar bu orantıyı tekrar yazabiliriz. Şöyle ki ise diyelim 4A eksi 2C. Tabi bunları ne kadar genişletti? Bunların toplamı yine bu orantıya eşit. Bu bir kuraldı. Artı, yani genişletmesek de A artı C artı E bölü B artı D artı F eşittir 4 bölü 7. Yani eksi de olsa fark etmez. Yine aynı orantı. Çünkü bu oranları genişletmiş olsak bile orantı değişmediği için bu kural geçerliydi. Sonra 3E bölü diyoruz. Aşağıya da 4B eksi 2D artı 3F diyoruz. O da eşittir yine 4 bölü 7'ye eşit. Dikkat edersek 4B eksi 2D artı 3F eşittir 28. Burada yerine yazacağız. Şu yukarıda da ne var? 4A ile 3E'nin toplamı 24. Burada da 24 var. Burada da 28 var. Bunlar verilmiş. Bizden bunlar verilmiş. C değeri soruluyor. Öyleyse işlemi devam ettirecek olursak Yukarıda 4A artı 3E yerine 24 yazalım. 24 eksi 2C bölü pay kısmına da 28 yazacağız. 28 eşittir 4 bölü 7. Burada sadeleştirme yapacağız tabii ki. 28 7'ye bölünür 4, 7 7'ye bölünür 1 diyoruz. Bizden istenen C'yi şimdi içler dışlar çarpımı yaparak bulacağız. 24 eksi 2C eşittir 4 kere 4 16. 2C'yi bu tarafa atarsak 16 da bu tarafa gelince 8 olur. Buradan C eşittir 4 olarak buluruz. Onu da C seçeneğinde görmekteyiz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, kanalımı arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.